ETV Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Tarihler 16 Eylül Pazartesi'yi gösterirken sabah postasıyla karşınızdayız. Gazete başlıklarına neler yansımış, hafta sonu şehrimizde, ülkemizde, dünyamızda neler olup bitmiş bunları size aktaracağız. Her zaman olduğu gibi öncelikli olarak şehrimizin gündemiyle başlıyoruz efendim. Kayseri Gerçek Haber'in sürmanşetinde. Ağır yaralanan kadın hastanede tedavi altına alındı. Yine bir kadın çocuğunun önünde vuruldu. Taceddin Veli Mahallesi Şiremenli Caddesi üzerinde Burhan A. bir yıl önce boşandığı eski eşi Fatma G'nin aracının önünü kesti. Bir süre eski eşi Fatma G ile konuşan Burhan A, tartışmanın büyümesi üzerine araçta bulunan çocuğa aldırış etmeden silahla ateş açtı. Ağır yaralanan kadın hastanede tedavi altına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Evet, maalesef ki bizler her ne kadar kadın ve çocukların üzerinden ellerinizi çekin diye haykırsak da bazı kendini bilmezler efendim bildiği yolda ilerlemeye devam ediyor. Ve Kayseri maalesef ki bir ay içinde ikinci kadın bir tanesi hayatını kaybetmişti maalesef ki, bir tanesi de aktardığımızda ağır yaralı. İkinci kadına şiddet olayıyla karşı karşıya, bir tanesi ölümle sonuçlandı. Diliyoruz ki bu da o şekilde olmaz ve zanlı en ağır cezayı alır. 19 bahisçi tutuklandı. Kayseri merkezli 3 milyar liralık yasa dışı bahis operasyonunda mahkemeye sevk edilen 35 kişiden 19'u tutuklandı. Sarı Kırmızılılar evinde Eyüp Spor'u Mavi Siyahlılar Sebat Gençliği ağırladı. Kayseri Spor Başkan Ali Çamlı'yla devam dedi. Hafta sonu Kayseri Spor'da biliyorsunuz ki efendim olağanüstü genel kurul vardı. Mevcut Başkan Ali Çamlı güven tazeledi ve yeniden Kayseri Spor Başkanlığı'na seçildi. Aynı zamanda hem Kayseri Spor hem de Erciyes 38 FK'nın maçları vardı şehrimizin iki takımı. Her ikisi de birer puanla ayrıldı bu maçlardan. Devam edelim efendim manşetle. Tramvay reklam ihalesi Sun Fuarcılık'ta kaldı. Ulaşım AŞ'nin HRS araçları dış yüzey giydirme, HRS istasyonlarındaki CLP raket reklam alanları ve katener direkleri reklam alanlarının kiraya verilmesi işi için ihale yapıldı ve ihale Sun Fuarcılık'ta kaldı efendim.
Ve bir diğer başlık, İbrahim Bahçecioğlu toprağa verildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nden 3 dönem belediye başkanlığı yapan merhum Niyazi Bahçecioğlu'nun oğlu İbrahim Bahçecioğlu 60 yaşında hayata veda etti. Bahçecioğlu bir süredir kanser teşhisiyle tedavi görüyordu. Allah rahmet eylesin diyelim ve bir diğer başlığa geçelim. Jandarma tarihi eser kaçakçılarına geçit vermiyor. Jandarma ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda tarihi eser niteliğindeki malzemeleri satışa sunacakları belirlenen şahıslar yakalandı denilmiş. Dünya Avşarlar Derneği Kayseri Şubesi Kültür Evi açıldı. Dünya Avşarlar Derneği Kayseri Şubesi'nin Kültür Evi açılışı gerçekleşti. Kültür Evi'nde avşar kültürü, tarihi ve gelenekleri yaşatılacak. CHP'li Şerafettin Bahadır ayağa kalktı başlığıyla. CHP Genel Başkan Yardımcısı Erhan Adem, PM üyeleri Ali Abbas Ertürk'le Yalçın Görgöz, şehir hastanesinde tedavisi süren CHP'li Şerafettin Bahadır'ı ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerini iletti. CHP'li üst düzey yöneticilere Kayseri Milletvekili Aşkın Genç'le İl Başkanı Feyzullah Keskin de eşlik etti. Büyükkılıç altyapı ve asfalt çalışmalarını takip etti. Başkan Büyükkılıç şehrin en aktif ana arterlerinden birisi olan bulvarda asfalt yenileme ve altyapı çalışmalarını inceledi. Geçelim efendim Kayseri Anadolu Haber'e. Sürmanşette akrepler 3 mahalleyi istila etti. Kayseri'de yaz aylarının başlamasıyla sayısında artış yaşanan akrepler kente adeta kabus gibi çöktü. Şehir merkezinde bulunan 3 mahalleye uyku haram oldu. Komşusunu öldüren kadının cezası belli oldu. Akkışla ilçesinde 23 Ocak'ta kendisini rahatsız ettiğini öne sürdüğü komşusu Mehmet Can'ı tabancayla vurarak öldüren 4 çocuk annesi Sonay Aslaner'in cezası belli oldu. Kayserispor 2-0'dan çevirdi. Süper Lig'in 5. haftasında Eyüpspor'u konuk eden Bellona Kayserispor maçta 2-0 geriye düşmesine rağmen sahadan 2-2 beraberlikle ayrıldı. Kayserispor'un gollerini 64 ve 69'da Nazon ve Arif'ten geldi. Ligdeki ikinci beraberliğini alan Kayserispor puanını 2 yaptı. Sarı Kırmızılı ekip 19 Eylül Perşembe günü Trabzonspor'la erteleme maçı oynayacak denilmiş. Ve manşet Kayseri'den hazineye rekor gelir başlığıyla. Erciyes Anadolu Holding'in satılan şirketlerinin gelirlerinin tamamı hazineye aktarılacak. 30 şirketin satılması halinde hazine kasasına 270 milyar Türk lirası gibi rekor miktarda para girişi olacak.
Özel'den dava yorumu, şaşırmadım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı AK Parti Kayseri Milletvekili Hulusi Akar, eğitimle ilgili konuşmaları sonrası kendisini eleştiren CHP Genel Başkanı Özgür Özel'le davalık oldu. Özel, şaşırmadım dedi. Evini satan bankaya koşuyor. Mevduat faizlerinin yüksek seyri vatandaşları evlerini satıp faize koymaya yönlendirirken evlerini satmak isteyenler alıcı bulamıyor. Kadın üreticilerden Büyükkılıç'a teşekkür. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, "Tavuklar bizden, üretim sizden" kampanyasında kırsal kesimde yaşayan kadın üreticilere 10.000 adet yarka yumurta tavuğu dağıttı. Kadın üreticiler böylesi anlamlı proje dolayısıyla Başkan Büyükkılıç'a teşekkürlerini iletti. Çanakkale Müzesi'ne 100.000 ziyaretçi. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın tarafından ilçeye kazandırılan Çanakkale'den Cumhuriyet'e 100. Yıl Müzesi açıldığı günden bu yana 8 aylık süreçte ziyaretçi akınına uğradı. Müzeyi gezen ziyaretçi sayısı 100 bini aşarak 107.596 kişi oldu denilmiş. Dünyaca ünlü şeften Kayseri güveci övgüsü. Dünyaca ünlü tanınan şef Yunus Emre Akkor, X hesabı üzerinden paylaştığı videoda Kayseri güvecinin tepsiye döküldüğünü gösteren lezzetli görüntüler eşliğinde Kayseri'nin lezzeti dünyaya yayılan yamula patlıcanıyla güvecimiz hazır dedi. Ertuğrul Gazi'ye yeni yol hazır başlığıyla efendim. Sinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Erkilet Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde Hasbağ olarak bilinen güzergahta tamamlanan yeni yol, köprü ve dere ıslah çalışmalarını yerinde inceledi. Ve geçiyoruz Gazete Kayseri'ye sürmanşette. Doçent Doktor Kösedağ medya sınıfta kaldı başlığıyla. Erciyes Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mehmet Sena Kösedağ, Diyarbakır'da kaybolduktan 19 gün sonra ölü olarak bulunan Narin Güran olayından dolayı yapılan yayınların hem Narin'in hatıralarına hem de Türk toplumuna zarar verdiğini söyledi. Kayseri bakansız olmaz bir diğer başlık. Gazeteci Osman Diyadin Kanal 38'de yayınlanan Objektif Bakış programında Kayseri'nin siyasal geleceği ve bakanlık pozisyonları hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Programın moderatörlüğünü Çağan Medya Genel Müdürü Deniz Çağan üstlendi denilmiş ve efendim Kayseri bakansız olmaz şeklinde aktarılmış programdan bir detay. Çamlı istemedi ama seçildi başlığıyla. Beyliona Kayseri Spor'da dün yapılan olağanüstü genel kurulda mevcut başkan Ali Çamlı yeniden seçildi. Çamlı yeniden başkan seçilerek Çamlı yeniden burayı yönetecek bir yiğit çıksın ümidiyle bu göreve devam edeceğim dedi. Ve gazete Kayseri'nin manşeti cinnet hali başlığına yer vermiş. Kadına şiddet sokağa taştı. Şiremenli Caddesi üzerinde boşandığı eşinin önünü otomobiliyle kesen BA, çocuğunun yanında tartıştığı genç kadına silahını doğrulttu ve ateşledi denilmiş. Ben bunu bir cinnet hali olarak kabul etmiyorum. Bu düpedüz kendini bilmezlik, içindeki şiddet meylinin dışarı yansıması efendim. Ve devam edelim diğer başlıklarla. Uçtan uca şifreleme ulaşımı engelliyor. Bilişim uzmanı Hakan Topuzoğlu, mesajlaşma uygulaması WhatsApp'ta bulunan uçtan uca şifreleme yöntemi dolayısıyla mesajları kendi serverlarının dahi göremediğini söyledi. Şöyle bir göz atalım efendim hemen aktarmadığımız başlıklara. Kayseri'de KPSS heyecanı yaşandı denilmiş bir diğer başlıkta. Kayseri'de binlerce lise mezunu ve lise öğrencisi adayın kamuda iş bulmak amacıyla girdiği kamu personeli seçme sınavı hafta sonu gerçekleştirildi denilmiş. Evet, Kayseri gündemini noktalıyoruz efendim. Gazete Kayseri ile birlikte bölgemizin İç Anadolu'nun gündemine göz atacağız. Öncesinde kısacık bir ara. İç Anadolu'nun gündemine Aksaray Posta'yla başlıyoruz efendim. Manşette dikkat roket çıkabilir denilmiş. Teknofest 2024 roket yarışması Türkiye'nin genç yeteneklerini Tuz Gölü'nde buluşturdu. Türkiye'nin uzay yarışındaki genç yetenekleri Aksaray'da Tuz Gölü'nde düzenlenen Teknofest 2024 roket yarışmasında buluştu denilmiş. Ve Kırşehir Çiğdem gazetesi. Jeotermal seracılık çalıştayının ilki üniversite ev sahipliğinde gerçekleşti. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi ile Ankara ve Selçuk Üniversitesi ortaklığında kurulan Jeotermal İleri Sera Teknolojileri ve Üretim Teknikleri Ortak Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından Jeotermal Seracılık Çalıştayı düzenlendi denilmiş efendim. Ve Merhaba gazetesi, hükümete tarihi çağrı, zalime petrol satma başlığıyla. Anadolu Gençlik Derneği öncülüğünde binlerce vatandaş Adana'da bir araya geldi. Binlerce AGD üyesi Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı üzerinden Siyonist katil İsrail'e aktarılan petrolün durdurulması için iktidara çağrıda bulundu.
Ve Nevşehir, UNESCO Türkiye Milli Komisyonu Kapadokya'da incelemede bulundu denilmiş Muşkara gazetesinde. UNESCO Türkiye Milli Komisyonu Kapadokya'daki turizm merkezlerini inceledi denilmiş ve detaylar sayfa 3'ten aktarılmış efendim. Gündem gazetesinin manşetinde ise denetimler hız kesmiyor. Niğde dahil 81 ilde 5-12 Eylül tarihleri arasında 2.667.955 araç denetlendi. 475.427 araca ve sürücüye işlem yapıldı. Bizim Sivas'taysa şampiyon aday denilmiş. Sivas'ın gururu dünya ve olimpiyat şampiyonu Taha Akgül bugün Türkiye Güreş Federasyonu Başkan adaylığını açıklayacak. Akgül, Türk güreşinin gücünün tüm dünyaya gösterme adına aday olduğunu söyledi. Ve Yeni Ufuk, Yozgat'ta 1. Kırgız Türkleri Festivali coşkuyla kutlandı. Yozgat Valisi Mehmet Ali Özkan ve MHP Yozgat Milletvekili İbrahim Ethem Sedef, Yeni Fakılı ilçesinde ikamet eden Kırgız Türkleri tarafından düzenlenen 1. Kırgız Türkleri Festivali'ne katıldı. Festivalde Kırgız Türklerin özgü damak tatları, yöresel ürün ve kıyafet sergileri, ayrıca geleneksel halk oyunları büyük ilgi gördü denilmiş. Evet, Yozgat Yeni Ufuk'la birlikte İç Anadolu turumuzu tamamlıyoruz efendim. Yaygın medya ile birlikte ülke ve dünya gündemine göz atacağız. Öncesinde kısacık bir ara. Evet efendim, tarihler 16 Eylül pazartesiyi gösterirken ETV Kayseri ekranlarında Sabah Postası'nda yaygın medya ile programımıza devam ediyoruz. Hafta sonu ülke ve dünya gündeminde neler yaşanmış, bunlar gazete başlıklarına nasıl yansımış sizlere aktaralım. Sözcü gazetesinin manşeti: Parti devleti olmak işte böyle bir şey. Vatandaşın çocuğu KPSS ile işe giriyor. AKP'liler devlette kafadan işe giriyor. AKP'nin devlette kadrolaşmasına bir örnek de Kilis'ten geldi. AKP Gençlik Kolları Başkanı Musa Kara, Valilik Özel Kalem Müdürü yapıldı, tepki yağdı denilmiş. Ve Hürriyet gazetesi, yangın bile çıkarmışlar. Narin'in cesedi aranırken köyde garip olaylar yaşanmaya başladı. Cesedin bulunduğu dere kenarında yangınlar çıkıyor, elektrikler kesiliyordu. Yangınların delilleri yok etmek, aramaları yanlış yönlendirmek için çıkarıldığı öne sürüldü denilmiş efendim. Evet, maalesef ki Narin Güran olayı ile ilgili hala katil tespit edilemedi. Gözaltılar devam ediyor. Yeni gözaltılar ekleniyor. 19 gün küçücük bedeni bir çuval içerisinde bir dere kenarında üzerine taşlar konulmuş halde orada bekledi o yavrumuzun narin bedeni, adı gibi narin bedeni. 19 günlük aramalarda maalesef ki ekipleri yanlış yönlendirmeler oldu. Gazetede ifade edildiği şekliyle yangın bile çıkarmışlar. Orada birden fazla kişi o çocuğa ne olduğunu biliyordu ama gelinen noktada maalesef ki hala katil tespit edilemedi. Diliyoruz ki bir an önce tespit edilir ve bir an önce hak ettiği cezayı alır. Ve Milliyet Gazetesi, teröre karşı kış baskısı. TSK terör örgütü PKK üzerinde bahar ve yaz aylarında uyguladığı öngörülemez, alışılmadık, süratli ve sürekli taktik operasyonlara dayalı yeni bir harekat konseptini kış şartlarında da etkin bir biçimde sürdürmek için hazırlık yapıyor. Irak'ta yasaklı örgüt ilan edilmesi nedeniyle barınması giderek güçleşen terör örgütünün dağlık bölgelerde kış üslenmesine geçmesini engellemek için de tedbir alınıyor denilmiş. Ve Akşam Gazetesi, Starlink'e Türk rakip başlığıyla. Selçuk Bayraktar Milli GPS için Musk'ın Starlink projesinde olduğu gibi alçak yörüngeye uydu takımı göndereceklerini açıkladı. Fırlatma araçları da yapacağız. Bayraktar, hedeflerimiz arasında fırlatma araçları yapmak da var. Yörünge transfer aracı inşa ediyoruz dedi. Ve Cumhuriyet Gazetesi, ne proje var ne de para başlığıyla. Erdoğan Kalamış Yat Limanı'nın özelleştirilmesine onay verdi. Türkiye'nin ikinci, İstanbul'un en büyük yat limanı olan Fenerbahçe Kalamış Yat Limanı için özelleştirme kararı resmi gazetede yayımlandı. Tekrarlanan ihalede 40 yıllık işletme hakkını alan iş insanı Vahit Karaaslan, Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'na 505 milyon doları taksit taksit ödeyeceğini söyledi denilmiş efendim. Ve Cumhuriyet Gazetesi'nin ardından Korkusuz'la devam ediyoruz. Utanç tablosu, dünyada en çok ekmek tüketen ülke olduk başlığıyla. Ekonomik kriz derinleştikçe halkın temel, temel gıda ihtiyaçları da değişti. Vatandaş yüksek fiyatlar nedeniyle etten, tavuktan ve balıktan faydalanamaz oldu. Karnını daha ucuz olan ekmekle doyurmaya başladı denilmiş. En çok ekmek tüketen ülkeler raporuna göre Türkiye kişi başı 199,6 kilogramla listede açık ara lider konumda yer aldı. Ülkemiz dana eti ve kıyma tüketim ortalamasındaysa 9,9 kilogramla OECD ülkeleri arasında 15. oldu denilmiş.
Ve Türkiye Gazetesi, bu nasıl iş usta, şikayet listesinde ilk sırada onlar var. Tamirat için usta bulmak mesele, bulsanız bile uçuk fiyat istiyorlar, ücret semte göre değişiyor, faturada vermiyorlar denilmiş efendim manşette. Türk Gün Gazetesi'nde ise Küçük Narin cinayetinde soruşturma genişliyor, tüm köy işin içinde. Türkiye Narin Güran cinayeti soruşturmasına kilitlendi. Akıl almaz iddiaların yaşandığı köyde herkes her şeyi biliyor ancak hiç kimse konuşmuyor. Sürecin aydınlanması için adli tıptan gelecek rapor bekleniyor denilmiş. Evet, en baştan itibaren efendim özellikle kaybın üzerinden 3-5 gün geçtikten sonra küçük bir alandan, bir köyden bahsediyorsak ve orada küçük bir kız çocuğu kayboluyor ve 3-5 gün içerisinde bulunamıyorsa maalesef ki en yakınlarından şüphelenmeniz gereken zaman dilimi başlamış demektir. Birçok olayda karşımıza çıktı bu durum. Narin olayında da maalesef ki aynı durum yaşandı. Küçücük bir köy, herkes her yerini didik didik ekiplerden çok daha iyi bir şekilde biliyor. Ama maalesef ki 19 gün boyunca o çocuğun bulunmaması için, o delilleri yok etmek için hep birlikte ağız birliği edip sustular. Allah'a havale ediyoruz, ardından da Türk adaletine havale ediyoruz efendim. Bu soruşturma tamamlanacak. Zanlılar, işbirlikçiler, susanlar hepsi gereken cezayı umuyoruz ki alacaklar. Evet, Türk Gün Gazetesi ile birlikte efendim yaygın medyayı da noktalıyoruz. Saatleriniz 9.30'u gösterdiğinde öncelikli olarak şehrimizin Kayseri'nin gündemiyle haftanın ilk iş gününde gelişmeleri sizlere aktardık. Gazete başlıklarına neler yansımış sizlerle paylaştık. Ardından İç Anadolu bölge gündemi, sonrasında ise ülke ve dünya gündemiyle programımızı haftanın ilk iş gününde noktalıyoruz. Yarın sabah saatleriniz 9.30'u gösterdiğinde birbirinden güzel haberlerle yeniden karşınızda olabilmek dileğiyle. Hoşçakalın.